Hizmetlerinden memnun musunuz acaba?
Daha iyi verse daha güzel olacak. <laughs>
Mesela ne istersiniz? Ne olsun istersiniz?
Ama mesela şu anda bak, Bağcılar olarak değil de benim şimdi kızım şeyde oturuyor, Beylikdüzü'nde oturuyor.
Tamam.
Zaten iki tane çocuğu var. Durumu müsait değil, kiracı.
Tamam.
Eşi de zaten asgari ücretle çalışıyor. İki tane çocuğu da okuyor. Gitmiş belediye şeyini kesmiş.
Neyini yardım?
1-200 veriyordu, onu da kesmiş.
Bağcılar nasıl peki? Şu an Bağcılar ya konu.
Valla Bağcılar'dan da ben şu anda bir destek alıyorum ama korkuyorum beni de <laughs> kesecekler.
Niye kessinler?
Ama ben şimdi babamdan, üç kardeş babamdan maaş alıyorum.
Evet. Tamam.
Benim başka bir yerden gelirim yok.
Tamam. Eviniz kira mı?
Şu anda kira değil ama destek görecek bina.
Ha, yıkılacak.
Kira da olmasa bile ben babamdan 3 lira maaş alayım. Ne yetecek bana?
Yetmez. Mümkün değil. Mümkün değil.
Bu da kış gelirse ben doğalgazımı nasıl ödeyeceğim? Elektriğimi nasıl ödeyeceğim? Suyumu nasıl ödeyeceğim? Geçimimi nasıl? Bir de yol paralarına zam koymuşlar.
Evet.
Niye öyle ya?
Bir şeye benzine zam geldiği için olabilir mi?
Ya benzine zam gel yapmasınlar.
İşte onu diyoruz biz de. Neden yapıyorlar diyoruz.
Neden yapıyorlar ya?
Evet.
Yani bunlar birbirine iletişimde mi?
Yani genel olarak bağlantılı, iletişimde değil de.
Tabii ki. Şimdi İmamoğlu yapıyor, öteki tarafta destekliyor.
Evet.
Yani şimdi bugün bir 9,5 milyon maaş alan insan kirası ne yapabilir?
Yani öyle değil tam olarak. Hiçbir şey yapamaz. Maalesef hiçbir şey yapamaz.
Zaten benim çocuğum diyor ki, 3 tane çocuğum var benim.
Evet, Allah var.
Biri Beylikdüzü'nde, biri İncirli'de, biri de Şişli'de. Diyor ki anne diyor evden hani çıkacaksın ya diyor.
Evet.
2 ayda bir gelmen lazım diyor. Çünkü senin paran yetmez diyor.
Doğru.
Ben bir gün bir Beylikdüzü'ne gideceğim, döneceğim 100 lira. Aldığım maaş ne?
Allah yardımcınız olsun. Hepimiz.
Ya destek versinler. Destek versinler de bu maaş kimseye yetmez. Hele iki çocukluysan bir de kiracıysan bittin demektir. Ya bu he?
Burada kiralar ne kadar? Burada kiralar ne kadar?
Beylikdüzü kiralar şu anda 8.
Burada ne kadar?
Burada da 8-10 bin.
Bağcılar. 8-10 bin. Evet.
Asgari ücret yetiyor mu buna?
Mümkün değil, yetmez.
Yetmiyor. Ne yapsın millet? İç savaş mı arıyorlar? Yemin ederim iç savaş çıkacak. Zaten deprem, ikide bir deprem bası bası zaten insanlar psikolojilerini bozdular. Bir de bu 9,5 milyon. Ben ya dükkan dükkan geziyorum, nerede ucuz bir şey alabileyim.
Evet.
Ben çıkma alacağım da o da çıkmayı da 15 liradan. Nasıl alayım bunu ben? Çocuğum şu anda benden bir medet bekliyor. Nasıl vereceğim medet ona?
Umut bekliyor benden.
Peki ne istiyoruz? Yani hem yönetimden hem yerel yönetimden hem genel yönetimlerden.
Hayır, yönetimden. Hayır, bak belediyemiz başa gelirse şayet. Tabii ki yerel seçim var.
Evet, evet.
Eğer başa gelirse doğru dürüst insanları destekler. Suriyelileri vermesinler.
Şu an vermiyor, başa gelirse mi destek versin diyorsun?
Suriyelileri vermesinler.
Ha, Suriyelilere vermesin.
Ayıp ya. Bir 15 kişi bir evde oturuyor, 14'ü çalışıyor, bir kişi de evde yemek yapıyor. Biz de neyle yapalım ya? Benim kardeşimin evinde Suriyeli oturuyordu. Görsen evini ne hale getirdiler. Bir de kirayı vermediler. 2-3 milyarda borçlu bırakıp kaçtılar ya. Bir eve girdik, ev böyle şey.
Vallahi abla ya.
He?
Vallahi öyle doğru. Haklısın.
Ya, ayıp ya, almasınlar artık ya. Yeter, biz kendimize yetiyoruz. Dışarıdan insan istemiyoruz. Onlar zaten, ben Suriyeli oturdum. Birlikte ben günlük işe gidiyordum. Tamam mı? Suriyeli dedim ki
Şöyle geçeyim.
bu kadar dedim kahkaha atmamızın sebebi ne dedim. Tamam mı? Biz sizin kadar kahkaha atamayız. Ne dedi biliyor musun? Atarım dedi. Sizin devletiniz bana bu hürriyeti verdi dedi. Dedim biz oraya gelsek dedim, bizi kabul eder misin? Asla dedi. Tamam biz AK Parti'yi destekledik mi? Nasıl oldu ya? Biz bekledik ki daha iyi bir şeyler. Tamam CHP zaten ki yürütemez de belli bir şey de.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Neden?
Yürütemez.
Peki. Teşekkür ediyorum.